Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Richard Bach ve onun kitaplarında ele alınan konulardan bahsedeceğiz. Çekim yasası, paralel evrenler ve Martı Jonathan Livingston'ın öğretilerini konuşacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk kitabımız Martı Jonathan Livingston. Büyük ihtimalle hepiniz bu kitabı Martı kitabı olarak da biliyorsunuz ve çoğunuz belki ortaokulda, lise yıllarınızda okumuşsunuzdur. Bu kitabın konusu size anlattı mı diyeceksiniz ki aa, bu benim hayatım. Evet, bu hepimizin hayatı. Zaten biz, e, bu kitapta bize atfedilmiş. İçimizde yaşayan gerçek Martı Jonathan'lara diye bir ithafta bulunmuş yazar bizim için. Kitabın konusunu, yani hayatımızı anlatacak olursam, şöyle ki Martı Jonathan kendi sürüsünde sadece yemek peşinde koşmak yerine gerçekten uçabilmeyi öğrenmek isteyen bir martımız. Şunu düşünün ki arkadaşlar, Jonathan uçmayı öğrenmek istiyor. Yani hani ben başka bir şey değil, yani çok farklı bir şey değil. Zaten uçuyor, zaten kanatları var. Ama sürü yüzyıllar boyunca uçmayı sadece e, balıkçı teknelerinin peşinden gitmek olarak kullanmış. Ama bizim martımız, yani bizim Jonathan'ımız diyor ki ben gerçekten uçmak istiyorum ve bunun için çabalıyor. E, bunun için çabaladığı zamanlarda tabii ki sürüden ayrılıyor ve tek başına uçma denemeleri yapıyor. Bu süre zarfında kimse de ona yemek vermediği için aç da kalıyor, susuz da kalıyor, yalnız da kalıyor. Ama hiçbir zaman e, pes etmiyor, azimli bir şekilde uçmayı öğrenmeye devam ediyor. Hatta anne babasıyla arasında geçen bir diyaloğu size okumak istiyorum. Neden John? Söylesene neden? Diye inleyerek sordu annesi. Diğerleri gibi olmak bu kadar zor mu? Alçaktan uçmak pelikanların ve albatrosların işi. Bunu onlara bırakmalısın. Hem niçin avlanmıyorsun oğlum? Artık bir kemik bir tüy kaldın. Bir kemik bir tüy kalmak umurumda bile değil anne. Ben sadece havada ne yapıp ne yapamayacağımı öğrenmek istiyorum. Anlıyor musun? Hepsi bu. Sadece öğrenmek istiyorum. Yumuşak bir ses tonuyla buraya bak Jonathan, dedi babası. Kış gelmek üzere. Balıkçı tekneleri giderek azalacak. Balıklar da artık suyun üzerinde değil, derinlerde yüzecek. Eğer bir işi öğrenmek istiyorsan nasıl yiyecek bulacağını öğren. Bu uçma çaban gerçekten çok hoş ama uçmanın karını doyurmadığını sen de biliyorsun. Şunu hiç aklından çıkarma. Senin uçma nedenin yiyecek bulabilmek. Şimdi buradaki uçmak kelimesinin yanına tiyatro ekle, resim çizmek ekle, işte bir film çevirmek ekle ee, ya da işte seramik yapmak ekle de ekle, yani hepimizin hobi olarak nitelendirilmek istenilen yeteneklerini ekleyin arkadaşlar. Ve alın size bizim her zaman karşılaştığımız bir diyalog olsun. Bu illa bizim anne babamız tarafından söylenmek zorunda değil. Öğretmenlerimiz tarafından da söylenebilir, arkadaşlarımız tarafından da, çevremizdeki herhangi bir e, uzaktan ilişkimiz olduğu birisi tarafından da söylenebilir. Hayatımızın her noktasında tutkumuzun peşinden gitmemizi engelleyecek insanlar bulunacak.
Ve bu diyalogların hepsini aslında bu daha demin okuduğum diyalogla özetleyebiliriz. Ve bizim Martı Jonathan'ımız da bu diyaloglarla karşılaşıyor ama hiçbir zaman yılmıyor ve uçmayı öğrenmeye devam ediyor ve en son artık günler sonra kendi sürüsünde en hızlı şekilde uçabilen martı olmayı başarıyor. Ve bu başarısında o kadar heyecanlanıyor ki ya ben başardıysam diğer herkes de başarabilir ve birlikte çok daha hızlı ve çok daha yükseklere, belki çok daha farklı şekil, şey, şekillerde e, uçabiliriz diye çok heyecanlanıyor ve mutlu olarak sürüsüne gidiyor. Fakat sürüsü bunu görüyor ve onu sürüden kovuyor. Bu durumu tarihin her noktasında gördük arkadaşlar. Düzenin daha iyi bir düzene dönüştürülmesi için ilk aşama kaos çıkmasıdır. Ve bu kaos tabii ki de şöyle olacak. Mesela burada Jonathan çok daha yükseklere, çok daha hızlı bir şekilde uçmayı öğrendi. Şimdi onun sürüde bulunması demek, bütün genç insanların onunla birlikte çok daha hızlı, çok daha yükseklere uçmak için çabalaması demek. Bu da sürünün birazcık daha bölünmesi anlamına geliyor. Böyle olunca da kaos hakim olacak. Aslında bu kaos ortamını iyi bir şekilde yönetebilsek, e, düzen çok daha iyi bir düzen haline getirebiliriz. Ama bu kaosu yönetmek yerine direkt engellemeyi tercih ettiğimiz için tarih boyunca bu tarz atılımlar e, her zaman sadece bir atılım olarak kalmışlar. Martı Jonathan sürüden ayrıldıktan sonra yalnız yaşamaya başlıyor. Şimdi e, yalnız yaşıyor ve yalnız yaşarken tabii ki de artık acıktığı için bir şekilde e, yemek bulmayı da öğreniyor. Çok daha hızlı, çok daha iyi bir şekilde uçmayı da öğreniyor. Aslında bütün tutkusunu gerçekleştiriyor ve hayatını idame ettirebiliyor. Fakat yalnız. Devamını aslında pek de anlatmak istemiyorum. Çünkü bu yolculuk aslında hepimizin çıkmak istediği ama bir türlü cesaret edemediği bir yolculuk. O yüzden bu kitabı okurken kendi yolculuğunuza çıkmanızı isterim. Her yaş kitlesi bu kitabı okumalı. Hatta bana kalırsa ortaokulda okuduysanız lisede tekrar okuyun. Lisede okuduysanız üniversitede tekrar okuyun. Yani bu kitap çünkü her kademede farklı şekilde anlaşılabilecek bir kitap. Mesela örnek bir ben bu kitabı ilk önce ortaokulda okumuştum. İlk ortaokulda okuduğumda e, yalnızlık kavramı benim çok dikkatimi çekmişti. Yani azimmiş, kararlılıkmış, hiç hiç onlara takılmadım. Yalnız olmak nasıl bir şey? Yani yalnızlığı nasıl kabul edebilir bir insan diye düşündüm. Çünkü ortaokulda benim için arkadaşlarım çok değerliydi. Sonra lisede okuduğumda ise yalnızlığın aslında e, sadece tek başına olmakla olmadığını öğrendim. Sizi siz olarak kabul etmeyen bir grubun içinde de yalnız sayılırsınız. Ne yazık ki böyle kalabalık içinde yalnız kalmak buna denir. Hatta bence kalabalık içinde yalnız kalmak çok daha kötü bir şey. Çünkü gittikçe kendinizden de uzaklaşırsınız ve benliğinizi kaybedersiniz. O gruba bağımlı hale gelirsiniz. O grup nereye giderse siz de oraya gitmeye mahkum olursunuz. Ve bu bir insanın kendisi yapabileceği en kötü şey. Bu sebeple kalabalık içinde yalnız olmaktansa tek başıma olmayı tercih ederim. Lisedeyken de e, gene bunu, e, lisedeyken okuduğumda ise bu yalnızlık kavramını çözüp e, başka bir şeye odaklanmıştım. O da dördüncü bölüm. Ama dördüncü bölümü anlatmak istemiyorum.
Ee, siz okuyunca daha iyi anlarsınız beni diye düşünüyorum. Ve Martı'yı herkesin okumasını tavsiye ederim. İçimizdeki Jonathan'lar arkadaşlar. İkinci kitabımıza gelelim, Mavi Tüy. Bu kitap Martı Jonathan Livingston'dan sonra yazılmış bir kitap. Gene benzer konular işliyor ama çok daha farklı bir şekilde. Arkadaşlar öncelikle yazarla ilgili bir şeyden bahsedeyim. Çünkü bu kitap aslında yazarın kendi hayatıyla da bağdaştırılabilecek bir kitap. Richard Bach bir pilot ve bu kitapta da aslında e, Richard diye bir karakterimiz var ve bu karakter aslında Richard Bach'ın kendisi. Kendi hayatında neyle karşılaşmak istiyorsa o karşılaşmanın sonucunu yazmış. Yani Richard Bach demiş ki bir Mesih'le karşılaşsam ne olurdu? Bir Mesih bana neler söylerdi? Ben onu gerçekten hemen ciddiye alır mıydım? Hemen onu dinler miydim? Yoksa bir sorgulama, bir inkar sürecinden geçer miydim? Diye kendi kendine düşünmüş ve bu kitabı yazmış. Ee, bu kitapta da karakterimiz var. Dediğim gibi ismi de Richard. Ee, yani yazarın da kendisi. Ee, bu Richard karakterimiz bir Mesih'le karşılaşıyor ve bu karşılaşmaları sonucunda Mesih'in ona verdiği öğretileri e, ele alarak kendi hayatını değiştiriyor bir bakıma. Richard'la Mesih hani e, sohbet ettikleri zaman böyle havadan sudan konuşmuyorlar. Richard'ın çok pek çok sorusu var. O soruları Mesih yanıtlıyor ve hani aslında biz çok felsefik diyaloglar okumuş oluyoruz. Bu bakımdan da güzel. Kendinizi sorguluyorsunuz, hayatınızı ele alıyorsunuz. Hani böyle bir insanı bir cidden bir serüvene çıkartıyor. Ee, bir de çekim yasasından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar çekim yasası dediğimiz şey şudur. Siz bir şey istersiniz ve bu istediğiniz şeyi zihninizde ve dilinizde tekrar edersiniz ve o şey size gelir. Aslında çekim yasası budur. Ama bu çekim yasasını halk dilinde algıda seçicilik olarak da söyleyebiliriz. Çünkü algınızı değiştirdiğiniz zaman arkadaşlar algıladığınız şeyler de değişir. Buna somut bir örnek verecek olursak annemden <laughs> bahsedebiliriz. Ben, benim bir abim var ve annem hep şey derdi. Size hamileyken hayatımda görmediğim kadar hamile kadın gördüm. Bu şu demek değil arkadaşlar, bütün kadınlar annemle birlikte hamile kaldı demek değil. Ee, bu şu demek, annem o sırada hamile olduğu için kendisiyle aynı durumda yaşayan kadınları görmek, gözlemlemek, belki konuşmak istiyordu. Bu yüzden algısı değişti ve algısı değiştiği için algıladığı şeyler değişti. Bu sebeple hamileyken normalde olduğundan daha fazla hamile kadın gördü. Yani çekim yasası da budur arkadaşlar. Siz algınızı değiştirirsiniz ve algıladığınız şeylerin değişmesiyle o, o istediğiniz şey aslında size gelmiş gibi olur. Şans istenmez, şans yaratılır, para parayı çeker. Aslında bu cümlelerin hepsi çekim yasasını anlatıyor. Örnek verecek olursak mesela siz bir işe girmek ve para kazanmak istiyorsunuz. Siz bunu zihninize ve dilinize oturttuğunuz zaman fark edeceksiniz ki Eskisine göre çok daha fazla iş ilanı görmeye başlıyorsunuz. Yani bu iş ilanları arttığı için değil, siz artık iş bulmak istediğiniz için algınız değişiyor ve algıladıklarınız farklılaşıyor. Ya da üniversite kazanmak istiyorsunuz, hırslısınız, azimlisiniz. O zaman algınız değişeceği için çevrenizdeki insanlar da en az sizin kadar bir üniversite kazanmak isteyen azimli insanlar olacaktır. Ve algınızın değişmesiyle algıladıklarınız da değişecek ve bu şekilde çevreniz ve belki hayatınız değişmiş olacak. Yani bu çekim yasası e, tabii ki güzel dilekler ve evrene mesajlarla da olabilir. Ama asıl olayı budur. Sizin algınızın değişmesi. Ve bu mavi tüyde de bunu anlatıyor. Mesih diyor ki, ben Mesih'im çünkü Mesih olmak istiyorum. Sen de bunu istersen sen de olabilirsin. Algını değiştirmen yeterli. Biraz mistik de bir kitap tabii ki. Daha inanç kavramı ve daha kişisel gelişimle ilgili kavramlar olduğu için mistik demeyi tercih ediyorum. Birkaç tane alıntı da okuyup diğer kitabımıza geçeceğim. Fikrini değiştirmekte ve farklı bir gelecek ya da farklı bir geçmiş seçmekte her zaman özgürsün. Burada fikrini değiştirmek ve farklı bir gelecek seçmek biraz mantığa oturuyor ama farklı bir geçmiş seçmek o ne demek, onu birazcık açıklamak istiyorum. Sonuçta geçmiş dediğimiz şey olmuş, bitmiş bir şeydir. Artık hani geri dönemezsin ve farklı bir şey nasıl seçebilirsin? Şöyle arkadaşlar, yine bakış açınızı değiştirmekle. Ee, mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben ani işitme kaybı geçirdim geçtiğimiz iki bin yirmi iki Mart ayında. Ve bunu ben bir talihsizlik ve bir şanssızlık olarak görüp neden bu benim başıma geldi diye dertlenip yakındığımda aslında kendimi psikolojik olarak çok daha kötü bir çıkmaza sokup kendi değerimi de gözümde değersizleştirebilirim. E, bu, bunlar hep benim başıma geliyor deyip kendimi hiçbir şeye layık görmeyebilir veyahut başka kötü şeylerin de benim başıma geleceğine kendimi ikna edebilirim, değil mi? Bu bir seçenek. Diğer seçenek ise bu benim başıma geldi, bu benim hatam değil. Ben ilaçlarımı aldım, tedavimi gördüm, işe yaramadı. Bu benim suçum değil. Ben yapmam gerekenleri yaptım. İşitme cihazı takıyorum, işime yarıyor. Şu an daha iyiyim. Tamamdır, sorun çözüldü. Umarım bir daha e, bir sorun geldiğinde yine onu çözebilirim. Her zaman sorunlarım çözülebilir olsun deyip e, kendimi bu şekilde de e, rahatlatabilirim. Bu da benim geçmişimle ilgili seçebileceğim ikinci seçenek. Yani geçmişimiz tabii ki de oldu bitti ama onu nasıl ele alacağımız, onunla ilgili neler hissedeceğimiz gene bize kalıyor. Gene bu bizim seçimimiz. Mavi Tüy'ü de kesinlikle öneririm dediğim gibi okuyup kendi serüveninize çıkmak istiyorsanız harika bir kitap. Üçüncü ve bahsedeceğim son kitap bir kitabı. Bu kitap <laughs> Müthiş bir kitap arkadaşlar. Richard Bach'ın bence top seviyesi, yani en iyi kitaplarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ee, gene buradaki karakterlerimiz e, yazarın kendisi ve karısı, yani Richard ve Leslie. Bu kitabın da hikayesi aslında ön sözünde yazıyor ama ben gene size anlatmak isterim. Ee, bu bir kitabından önce e, şey Richard Bach ve karısı başka bir kitap daha çıkarmışlar fakat ben onu okumadım. O kitabı çıkarttıktan sonra bir sürü hayran mektubu gelmeye başlamış. Ee, ve mektuplarından birisinde şu yazıyormuş. Ee, kitabın konusu bu arada şeymiş sanırım, yani e, Richard, Richard Bach'la hani karısı Leslie arasındaki ilişki, yani dediğim gibi okumadım. Ee, ve o kitapta, yani anlatılanlarda ve gerçek hayatta da Richard bir tercih yapmak zorunda kalmış. Leslie demiş ki ona, ya beni seçersin ya evleniriz ya ciddi bir ilişkimiz olur ya da artık ben hayatından çıkarım. Richard Bach da Leslie'yi seçmiş ve o şekilde evlenip mutlu bir hayat sürmeye devam ediyorlar şu an. Sonra dediğim gibi bir mektup gelmiş ve bu mektupta şu yazıyormuş. Ee, Richard, ben de senin gibiydim. Hani evlilikten korkuyordum ve çok sevdiğim bir kadın çok bir kadın hayatıma girdi ve onu çok sevdim. Ve o da bana aynı şeyi söyledi. Hani ya beni seçersin ya da artık bensiz hayatına devam edersin dedi. Ve ben onsuz hayatıma devam etmeyi seçtim. Yani aslında ikimiz de aynı şeyi yaşadık ama sen e, sevdiğin kadını, ben ise e, yalnızlığımı tercih ettim tarzında bir mektup e, göndermişler ona ve Richard Bach o mektubu okuduktan, okuduktan sonra demiş ki, aynı dönüm noktasında durmuş iki farklı insan olarak bambaşka tercihler yapıp bambaşka hayatlar yaşadık. O adamla biz iki farklı hayat, yani paralel evrenlerde yaşıyormuşuz gibi düşünüp ve bu şekilde fiziğe de merak başlayıp bu kitabı yazmış. Bir kitabı, yani paralel evrenlerle ilgili bir kitap ortaya çıkmış. Çok güzel hikayesi, yani gerçekten alt metni var ve zaten ilham da böyle bir şeydir arkadaşlar. İlham böyle tabii ki de e, ilham dediğimiz şey bir anda gelir ama sizin de böyle bir şeyleri bağdaştırmanız gerekiyor. Yani bu çok güzel bir bakış açısı. O mektubu okuyup ha güzel falan deyip böyle duygulanıp sonra bir kenara da atabilirlerdi. Ama buradan böyle bir dönüm noktası diye düşünüp düşünüp paralel evrenlere gelmiş. Paralel evrenleri merak edip araştırmış, fizik kitapları okumuş ve bu kitabı yaratmış. Yani çok mu- müthiş bir yolculuk bence bir kitap yazmak için. Dediğim gibi bu kitap paralel evrenleri anlatıyor. Şöyle arkadaşlar, Allah'ım çok güzel bir kitap. Ee, şimdi dediğim, yani söylemiştim zaten, Richard bir pilot ve Leslie karısı aslında bir pilot olmamasına rağmen evlendikten sonra o da bir pilot oluyor. Ve kitabın başında birlikte Los Angeles'a uçuyorlar. Fakat tam bu uçuş sırasında bir e, transa geçiyorlar ve pilo, şeyle, uçaklarıyla birlikte e, zaman ve mekandan bağımsız bir boşluğa geliyorlar. Böyle öldük falan sanıyorlar. Hani aa iyi birlikte öldük bilmem ya da üçüncü Dünya Savaşı çıktı, nükleer bomba mı patladı, hiçbir şey hissetmedik falan diye böyle çok güzel diyaloglar var. Yani ilk başlardan bahsediyorum dediğim gibi. Sonra bir bakıyorlar aşağılarına okyanus.
Bir iniş yapalım bari, hani bir duralım, neredeyiz, ne, ne yapacağız bir bakalım deyip iniş yaptıklarında indikleri yer onların yirmi sene önceki halleri. Yani aslında e, okyanus sandıkları yer ise onların anı deniziymiş meğer. Ve e, bütün kitap boyunca e, başka geçmişlere gidiyorlar ve o geçmişlerden kopup tekrardan zaman ve mekandan bağımsız yere gelip farklı bir geçmişe dalış yapıyorlar. Ve bütün kitap boyunca Richard ve Leslie'nin hem kendi geçmişleriyle hem de başkalarının geçmişleriyle yaşadıkları maceraları okuyoruz. Onların, onlarla sohbet ediyoruz. Onlarla birlikte yemek yiyoruz ya da onlardan kaçıyoruz. Çok güzel bir kitap. Ee, bir de şöyle de bir şey var. Bu kitapta aslında dediğim gibi insanın kendisiyle yüzleşmesi anlatılıyor. E, Yetişkin izleyicilerim varsa mesela çok hoşunuza gidecektir. Düşünsenize şu anki aklınızda yirmi yaşındaki halinizin yanına gidip onunla konuştuğunuzu. Ya da genç izleyicilerim siz düşünün elli yaşındaki kendinizin gelip sizinle konuştuğunu. Her yaştaki insan için farklı bir deneyim olacak bir kitap. Hatta şu an elli yaşındaki kendimin bana neler söyleyebileceğini düşünüp bunu yazayım. Siz de yazın eğer e, benimle birlikte bu şey yapmak isterseniz. Siz de yazın ve kitabın arasına koyun. elli yaşınıza geldiğinizde açıp okuyun. Ay böyle bu kitap çok güzeldi o bakımdan. Bir de kitabın sonunda da göreceksiniz. Artık o kadar çok macera yaşayacaklar ki Leslie ve Richard. Dünya ile olan bağları artacak. Stefan Zweig'in bir sözü vardır. Ee, o söz bu kitaba çok güzel uyuyor. Bir defa kendi içindeki insanı anlamış olan diğer bütün insanları anlar. Kesinlikle öyle. Artık Richard ve Leslie e, kendilerini ve diğer insanların geçmişleriyle o kadar içli dışlı oluyorlar ki artık herkes anlıyorlar. Yani en ırkçı insandan en cinsiyetçi insana kadar hepsini bir şekilde anlayabiliyorlar. Bir şekilde onlara empati kurabiliyorlar. Çünkü onların içindeki olan o öfke, o nefret bir şekilde onlara tanıdık geliyor. Çünkü kendilerine de nefret ve öfke var. Sadece onlar bastırmış, diğerleri bastıramamış. Fark etmez. Yani empati yetenekleri inanılmaz güçleniyor. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle okumanızı öneririm. Bence bayılacaksınız. Size Richard Bach'ın üç kişisel gelişim niteliğindeki kitabını da size önermiş oldum. Ben bu üç kitabı da hem ortaokulda hem de lisede okudum. Şimdi de tekrardan bu videoyu çekmek için okumuştum. Yani üç kitabı da üç kez okudum ve üçünde de farklı hisler yaşadım. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım bu kitaplar size çok iyi gelir. Bana çok iyi gelmişti. Ben bu kitaplarla büyüdüm. İyi ki de bu kitaplarla büyümüşüm. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.